Ne çözüldü? Ben onu söyle bana, ne çözüldü?
Ben seni çekip atarım dayı, sen konuş.
Ne çözüldü yani iki gecede?
Bir şey çözülmedi.
Paspas satmaya gitmeyeceğim ben.
He.
Kadın erkek aşağı inmeyeyim mi?
He. Daha kötü oluyor, daha kötü oluyor ortalık.
Tamam. Ağzı açık var dedik, eden dangalak genç ben erkek çok mu?
He.
Çok.
Var.
Yani bu virüs bir anda bulaşmıyor mu? Bu bulaşıyor.
Aynen.
Yani 2 saat, 8 saat, 12 saat gece.
He.
Sabah ona da çıkma oldu mu gece kafaya kafaya kapalı. Eğlence yerleri kapandı. Ne oldu yani, virüs engellendi mi, bitti mi iş?
Bitmez ki.
Bunu engellemek istiyorsan sen, Türkiye ekonomisinin de çökmesini istemiyorsan, ya serbest yap, geberen gebersin, ölen ölsün.
Ha. Ha. <laughs>
Veyahut da bir hafta boyu komple milleti eve alın. Etinizi ekmeğinizi alın eve gidin de. Milletin maaşını da çek eline ver.
He.
Devlet yok, ufak ufak esnaflara da yardım edin, ufak esnaflara.
Aynen.
Birer birer ay, 15'er günlük aylık bir hafta güvenliğin üzerine evinin masrafını birer milyar.
Ha.
Eve bir hafta milleti 15'in kitle.
Aynen. Hiçbir şey kalmaz ortada.
Sabahleyin saat 10'da git, paspas satmaya git, ağzı açık biraz ver, virüs bulaştırsın. Akşam 8 olmadan eve kaç.
He.
Sabah da sokağa çıkma yasağı var. Ne çözüldü bu?
Abi bir ay daha hayat dursun, değil mi?
Yani ne olur yani?
Bir ay. He.
Yani gide 8'den sabah 10'a da sokağa çıkma yasağı oldu mu? Engelleneyim mi?
Yok.
Şimdi sen dışarı çıkmadın mı? Ondan dışarı çıkmadın mı şimdi?
Aynen, onda çık.
Saat 12'de caddede ne olur? Kaç kişi olur?
30 kişi varsa 50 kişi olur.
1000 kişi olur.
Ha, ha.
Ya sırf mağazalar gezen avratlar var.
Aynen.
Hiçbir işi olmayıp da bir şey almak için mağazaya götünü başını alıp gezen avratlar var değil mi çarşıda? Ha. Yani ne çözüldü? Yani ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Yani 88 kişi ölüm yok muydu?
Vardı, şimdi 100'ü geçti.
Şimdi 120 olmadı mı? Var 130.
Okulları da açtılar. Niye açtılar?
Okulları işte kapattılar geri.
He.
Ocak 15.
Parayı topladılar, ondan sonra geri kapattılar okulları.
Ha, kapattılar, Bitti.
He, bitti.
Yani ne çözüldü? Akşam oldu.
Hiçbir şey olmadı.
Yani 12 saat dışarı çıkma yasağı olan ne çözülüyor?
Aynen.
Ne çözülüyor ya? Ben ne oldu yani?
Hiçbir şey çözülmez
Yani 120 kişi adam 80'e mi düştü virüs?
Yok. Aynı devam ediyor daha.
Yani ne çözülüyor? Ya bunlar ne yaptığını sen biliyor musun?
Tamam, Teşekkür ederim.
Bunların sen ne yaptığını bileyim yani, ne yapmak
Bilmiyorum.
Bunlar ne yapmadığını bilmiyorum.
Oldu, görüşürüz dayı.